Evet arkadaşlar çıkıyoruz.
Bu sefer merdivenlerden çıkıyoruz. Ve bu sefer anne de eşlik ediyor.
Evet.
Ben de merak ettim.
Arkadaşlar anne ver. Gelin. Burası da çok.
Çok büyük ya.
Geldim.
Gel.
Sıra var burada arkadaşlar.
Tamam bekleyelim.
Çok fazla sıra var.
Baksanıza çok yüksek.
Abla arkamıza gel.
Duru.
Anne bu kaydıraktı bu.
Tamam.
Beni ayarladı.
Buradan gideceğiz. Çok büyük. Evet sıra var. Sıramızı bitirelim.
Anne herkes tek kayabilir mi?
Tamam. Belinay.
Kayıyorum ben.
Tamam. Duru bekle kızım. Bekle Belinay ablan gitsin.
Bana sıktı.
Bay bay. Toprak sıra sende. Bekleyin çocuklar az. Bir bekleyin.
Anne beklemeyi bir Öleceksin ya.
Ya çok korkuyorum. Toprak geliyorum. O neydi ya?
Gel Deren.
Duru korktun mu?
Aklım gitti böyle yapınca.
Belinay az çekil anne.
Anne geliyorlar.
Nasıl?
Gel Deren. Gel.
Bir daha yapalım.
Ne oldu korktun mu?
Çok güzel. Bir daha bir daha bir daha bir daha.
Enişte ya.
Adamın aklını alıyor ya.
Ana.